Uzak durun Ahmet'ten. Bak şu geri zekalı sana sırnaşıp duruyor. Aşk adamı ya, şu tipe bak Allah'ım. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? <laughs> Bu ne ya? Hastayım ya yazmış. Hastaymış sana.
Doktora git.
Tedavi ol mesela. Hastaysan doktora gitmeni öneririm. Ya ne anlatıyorsun?
Fazla merak iyi değildir.
Hani ne merak ettin? Hani al, al. Kabul ettim, al.
Terbiyesiz adam.
Şimdi ben bunu.
Ne kadar da yakışıklı olmuşsunuz.
Teşekkür ederim Sıla Hanım ya. Teşekkürler.
Ben de iyi.
Oo, Geyhan Hanım.
Size ne bundan?
Gel.
Bu uzak doğulu senin dediğin gibi, çok bakma.
Galiba.
Arapça yazıyor diyorsun.
Sana ne, sana ne? Aptal mısın? Abuzittin'le ben düşünüyoruz şu an.
Abuzittin kim lan?
Buraya geldi.
Ha? Olur çocuklarımın annesi ol. Söz her şeyi yaparım. Abine de ablama ayarlarım ne olur. Sen zaten kadınsın.
O ne demek? Sen bir sus.
Sen
Ha, konuşma, ikimiz konuşuyoruz zaten.
Konuş. Seni de öldürürüm.
ne olduğunu ben şu an anladıysam. Aa!
Şimdi çocuğa bakabilir miyim?
Şöyle damat seçiyor sanki.
Peki erkek siz misiniz? Bakacağım profiline.
Bakmayacaksın profiline ne ya? Dünyanın en yakışıklı adamı ne fark ediyor? Türkçe'ye çevir bunu.
Come to Istanbul, come to.
Hadi sen de sus be. Vallahi sandalyeyi kafana yersin ya.
Come to Istanbul aşkım, sen gel.
Ya sen boş yapma. Bu ne diyor ya?
Sen gel.
Bu ne aşkım aşkım öldürürüm lan seni. Valla boğarım seni. Bir dakika. Bu taraf yazıyor. Feride beğeniyor. Buraya gel. Çabuk buraya gel kız. Ya, bir dakika.
Oğlum. Aa!
Aa!
Devamı da var, devamı da var.
Konuşulmuş. iki üç mesaj var üst üste.
Ben bunu
Aa, yollarda. Günaydın dedim mi hiç bu?
Hı?
O kadar dili tutun. Ne anlatıyorsun?
Ben bu askıları indirip devam edeceğim.
Abart ya.
Vallahi üzülürüm.
Ee, öküz. Saçmalama lan.
<laughs> Şimdi bir tane Emre diye bir arkadaşım var benim.
Soyadı ne?
Emre
Tamam ok. Her bilgiyi almalıyım.
atmış, şeye gitmiş, Nepal'e gitmiş. Ben de storylerini çok şok olarak izliyorum yazmışım.
Ne? Tamam ben, ben şimdi Nepal'e gitmişim.
Story.
Tamam ben şimdi orada ölüleri yakılışını falan paylaşıyorum. Sen de bana şey yazıyorsun.
Storylerini şok olarak izliyorum.
Neden? Ki Emre Bey storylerin devamı gelirse seviniriz. Sıradakini aç. Biz şok olarak izleyeceğiz hep beraber.